Bu kadar da fazla ama. Kızına acilen müdahale et, aklını başına toplasın. Ben seni muhatap alıp sana hesap mı vereceğim?
Kızım büyürken ben ölüyorum.
Ya boşanıp ne yapacaksın? Ben hakikaten çok merak ediyorum.
Bir daha etrafımda dolaşmayacaksın, seni görmeyeceğim. Bu devran dönecek.
Yeni bölümde Ömer'in tutuklanması, dizinin belki de en sarsıcı dönüm noktalarından biri olacak. Bu sadece bir bireyin yaşadığı kriz değil, iki köklü ailenin değerlerini, ilişkilerini ve inançlarını yerinden oynatan bir gelişme. Sizce Ömer'in tutuklanması sadece bir adli süreç mi, yoksa Ünal ve Arslan aileleri için artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir dönemin başlangıcı mı? Fragmanda mahkeme salonundaki sessizlikte yankılanan tutukluluğun devamına kararı, herkesin yüreğine ağır bir taş gibi düşüyor. Kıvılcım'ın gözlerindeki yıkım, Abdullah'ın şaşkın bakışları ve Alev'in donup kalışı, aslında her bir karakterin iç hesaplaşmasını da başlatıyor. Kıvılcım için bu olay sadece sevdiği adamın tutuklanması değil, aynı zamanda kendi vicdanının sınandığı bir an. Modern, güçlü bir kadın olarak adaletin yanında durmak istiyor ama bu sefer kalbiyle aklı arasında kalıyor. Bir yanda ailesinin baskısı, diğer yanda Ömer'e duyduğu sevgi. Sevdiği adamı ihbar etmenin ağırlığıyla sessizleşiyor. Bu sessizlik bir uzaklaşma değil, içinde kopan fırtınanın sesi aslında. Ömer ise hapse girdiği anda yalnızca bir suçla değil, kendi geçmişiyle de yüzleşiyor. Bu tutukluluk onun için duvarların ardında değil, vicdanın içinde başlayan bir mahkumiyet. Geçmişte yaptığı seçimlerin, verdiği sözlerin ve şimdi ödemek zorunda kaldığı bedellerin ağırlığıyla baş başa kalıyor. Tüm bu olaylar dizide kararlar ve sonuçları temasını daha da görünür hale getiriyor. Artık hiçbir karakter, aldığı kararların bedelinden kaçamayacak. Ömer'in tutukluluğu, Kıvılcım'ın içine kapanıp sessizce bekleyeceği bir dönemi başlatacak. Ama Kıvılcım'ın sessizliği, kopuşun değil sabrın sessizliği. Çünkü bu hikayede ayrılıklar bile bir tür yeniden buluşmaya hazırlık gibi işleniyor. Senaristlerin temposuna bakarsak, bu sürecin kalıcı bir ayrılık değil, aksine karakterlerin içsel dönüşümünü anlatan bir ara dönem olduğunu görebiliyoruz. Yani izleyiciler ayrılacaklar mı diye sormaktansa, nasıl yeniden bir araya gelecekler sorusuna odaklanmalı. Her ne kadar Ömer suçsuzluğunu kanıtlasa da, Kıvılcım ile arasındaki ilişki artık eskisi gibi olmayacak. Bu sefer mesele aşkı yaşamak değil, yeniden güvenmeyi öğrenmek olacak. Yine de senaristler bu iki karakterin hikayesine geçmişte defalarca ikinci şanslar tanıdı. Büyük ihtimalle bu fırtınanın ardından da öyle olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ömer ve Kıvılcım aşkı tüm bu yaşananlardan sonra hala ayakta kalmalı mı? Yoksa artık herkes kendi yoluna mı gitmeli? Yorumlarda buluşalım. Ve bu tarz detaylı dizi analizlerini kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.